Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar şefim.
Yüksek sesle tanıyalım.
Gaziantep'ten geliyorum, yirmi yaşındayım, Enes Delibaş adım. Ee, bugün sizlere e, risotto yapacağım ama Antep'in özgüsü olan firik de yapmış olacağım. Firik risotto. Üzerine et olarak da kuzu sırtı aldım. Yağını ayıkladım. Sade kırmızı etini kullanacağım.
Seni buraya gelmek sebebi nedir?
Uzun süredir e, ailem de görmek istiyordu. Annem,
Seni burada aynı ailem destekliyle geldi. Kim istedi, anne mi?
evet ama annem hayır. Annem zaten gitsen almazlar dedi.
Öyle mi?
Evet, onun inadıyla çıktım geldim.
Beş dakika süren var. Ee, arada da yemekle ilgili konuşuruz. Süren başladı. Üzerine bir şey koyacağım mı? Et, kıyma falan.
Evet, kuzu sırtım var.
Ha, kuzu sırtı doğrayacaksın. Güzel.
Evet.
Risotto pişirdi mi?
Evet şefim.
Nerede?
İçerisinde şefim.
Burada mı?
Evet.
Bu pilav ama.
Değil şefim, o birazcık üzerine şey yağıyla beraber arkada bekleme süresi oldu.
İşte bu pilav derler.
Firik de olduğu için şefim, sizinki biraz pirinç olsaydı dediğiniz.
Ama şu anda senin yaptığı şey tamamen pilav yapılmıyor mu?
Evet, normalde pilavla yapılıyor şefim bu Antep'te.
Tamam işte. O zaman bu pilav oluyor.
Öyle diyorsanız öyledir şefim ama...
Ay canım, ben sana soruyorum. Şimdi risotto yapıyorsun ama pilav gibi pişiriyorsun yani.
Evet.
Sonra ne oluyor? <laughs> O beyaz şey ne?
Bu bizim şeyde Antep peyniri şefim.
Bu iri şu parçalar ne?
Şefim o e, kereviz olarak şey yaptım. Kaynattığım kerevizden.
Heh. Doğradın.
İçerisine evet kullandım şefim.
Kerevizli bir risotto var. Üzerinde kuzu eti.
Evet şefim.
Annen aşçı mı?
Ev hanımı.
Neden sana peki geçemezsin diyor?
Şefim aslında birazcık dediğim gibi inada bindik.
Son bir.
Ne konuda?
İnada bindiğimiz için gelirsin gelemezsin konusunda şefim.
Ya sana ters, ters motivasyon.
Evet.
Baban
Babam seyyar satıcı şefim. Kendisi.
ne satıyor? Ne üzerine yani?
Allı ballı, Osmanlı macunu.
Ha, aa, çok güzel.
Evet.
Antep'te.
Evet şefim.
otuz saniye.
Kendim yapıyorum macunlarını.
Evet şefim.
Evde.
Evet.
Sen biliyor musun macun yapmayı?
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Biliyorum şefim.
Ele yukarıda. Her şey araba gidiyor. Bütün tencere, tava. Kuzu pişme dereceden mutlu musun?
Şefim siz genellikle orta pişmiş seviyorsunuz. Kuzu sırtı olduğu için de fazla şey yapmak istemedim.
Yenilmez.
Haklısın şefim.
Çiğ. Şimdi bu dana bonfile olsa yani üzgünüm.
Ne bu?
Şefim e, arkada aslında mühürlemiştim.
Bu sen az pişmişi geçmiş oğlum bu. Bu ne?
Üstündeki bizim özgü salçamız şefim.
Sen bundan yedin mi?
Tattım şefim, evet.
Bu sosunda ne var?
Hocam şey şefim, o bizim Antep salçamız. Bize özgü.
Kuzu değil mi bu?
Evet, kuzu sırtı.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şefim.
Enes, ellerine sağlık, teşekkür ederiz. Tabakta birçok problem var maalesef.
Elinize sağlık şefim. Haklısınız.
Ee, ama katıldığı için teşekkür ederiz.
Rica ederim şefim. Sağ olun.
Eti gördün.
Hı hı.
Yani et zaten yenecek durumda değil. Bu şeyden de bir ağır bir şey geliyor.
Evet.
Ben hayır diyorum.
Teşekkürler.
Kuzu az pişirilmez Enes. Yani kuzu bu kadar az pişirilmez.
Sağ olun hocam.
Ee, biraz daha pişirmen lazımdı. Ben de hayır diyorum maalesef.
Teşekkür ederim şefim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Bitlis yöresine ait ciğer taplaması yapacağım.
Yemek budur ya. Haşlayacağım mı onu?
Evet şefim.
Haşlama köfte, Allah Allah.
Evet evet. Şefim kendi yaptığım turşum. Kurarken size niyet etmiştim. Daha başvuru bile yapmamıştım.
Onu kurarken dedim Somer Şef karşıma geçer bunu katır kutur yer diye. Ha?
Zaten hep bana dediler ki Mehmet Şef'ten korkmuyor musun da gidiyorsun yarışmaya.
Yok canım, benden niye korkasın?
Bana da soruyorlar onu biliyor musun her sene.
Hayır, hayır dedim.
Ters bir sonuç çıkmamıştır inşallah. Ondan sonra yani iyi, çok iyi.
Yorum yok.
İyi yani. İyi.
Abi yalnız yorum yok deyince abi bir durdu ha.
Tabii ki tabii. Adam şimdi otuz yıl tecrübesi var yani.
Aynen abi.
Yani.
Profesyonel olarak bu mesleği yapmıyorum. Aslında tamamen MasterChef izleyerek buraya hazırlandım.
Evde yemekleri kim yapıyor?
Şefim, eşim o kadar bakın söylüyorum. Bir kere çay demle dedim. Çayı soğuk suyla demlemiş. İki saat çay içemedik. Bir kere yumurta kır dedim. Ben hayatımda hiç yumurta kırmadım dedi.
E hiç annesinden falan öğrenmemiş mi?
Bu zamana kadar istememiştim. <laughs> Geçenlerde canı armut çekmiş. Armutu böyle ortadan ikiye kesmiş. Şok oldum. Yani o kadar. Ne kadar kötü o kadar kötü.
Enginarı kayınvalidene mi soydurdun?
Evet şefim, o Egeli. Çok daha güzel soyuyor.
Oğluşu niye soymadı?
Yapamaz ki.
Çok iyi yemek yapar diyor.
Ben mi? Yani o konuda tam birbirimizi tamamlıyoruz yani.
Doruk birbirini tamamlamak öyle bir şey değil.
Değil mi? Ben bulaşıkları...
Ben yemek yapamıyorum, o yapıyor, birbirini tam.
Tamam bak şey oluyor. Bak o yemek yapıyor, ben bulaşık yıkıyorum.
Doruk yiyerek tamamlıyor.
Yiyerek tamamlıyor.
Ha öyle tamamlıyor, tamam eyvallah.
Doğru.
Evet.